Ben Necromania. Herkese tekrar ve tekrar merhaba. Evet. Oo, bayağı bir can verdi be. Bir tane etimizi pişirelim. Şu avucumuzu da pişirelim. Evet. Evet, bunları da alıyoruz. Tamam. Mis. Petas. Onu yiyeyim ki ye ya ye. Sana can sağlıyor işte ye. Geri kalanı can sağlıyor. Evet tamam. Arkadaşlar ilk videomun kısa olmasından dolayı özür dilerim. İlk başta size onu söyleyeyim. Normalde yani ilk videomu kısa yapmayacaktım. Hani 7 dakikalık bir video oldu. Üzgünüm. Aslında daha yani uzun yapmayı planlıyordum ama maalesef Don't Starve videoları biraz kısa olacak. Yani ilk başlarda evet. Okullar nedeniyle maalesef hani bir de lise ağır zor. Yanına gelince kapat tabii. Yanına gelince kapat. Ağır zor. Ne yapayım? Anlayın beni arkadaşlar. Ve tabii bufalolarımız, savaşçı bufalolarımız, askerlerim ve yiyecek kaynaklarım. Ben map üzerinde biraz oynadım. Cidden de şu yeni Don't Starve'in efektleri, Don't Starve'in yani efektleri baya baya değişmiş. Ve bana acilen bir bufalo şapkası lazım. Cidden de lazım yani. Bu balı al. Buradaki oh, stinker. Honey aldık mı? Evet aldık. Aha. As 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 as. Geliyor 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 geliyor. Uç. Uç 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 oğlum. Uç oğlum uç uç uç. Uç oğlum. Uç uç. Oh uç. Amanin. Kill no dedi. Kill no dedi kanka. Yardım ediyorum ben sana. Sonunda be. Sonunda öldürebildik. Oğlum niye bu kadar çok kızgınlar ki bunlar? Aa doğru tamam. Ayarladım ya. Ama şimdi senin ona dalman gerekir. Tabi bana dalma, ona dal.
Ah. Mis. Bunlar bu kez nereye dalıyor? Oh, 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 dal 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 dal. Dal dal dal. Ben de şu mis gibi honeylerinizi alalım. Aman aman aman. Dal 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 sen dal. Vay, honeycomb parçalanışı da. O benim. Aslında yani o kadar kolay öldüremezler ama bufaloları ara sıra başarıyorlar işte. Şu an direktmen bir tane ev kurmayı planlıyorum ha. Cidden de arkadaşlar yani ev kurayım artık. Bu ne? Bu ne böyle? Bu arada niye hiç abonemiz olunmuyor? Onların arılarla çok büyük bir sorunları var. Cidden de. Hadi bakalım. Vay. Bir dakika dur dur dur. Bu da böyle mi ya? Böyle hani aralık var bunda da. Amanin. Bak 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 bak. Bir anne yavrularını koruyor. Bir de ben onlar için gelmedim ama bak. Ama ayıp os. Bu ne? Bu ne? Bu ne abi? Abi abi abi. Abi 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 bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim. Abi abi yürü git lan artist. Yemiyor değil mi? Kaçıyorsun tabi. Abi bak ben sadece oradaki etleri alacağım abi. Abi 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 lütfen abi. Abi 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 abi. İlk baştan ezik olabilirim ama ezik olmam size koyabilir. Hem de çok pis koyacak. Ben bunun intikamını alacağım oğlum. Bekleyin siz. Anne yüreğiymiş, şefkatmiş. Neyin şefkati lan? Tek amacınız gördüğünüzü öldürmek anasını satayım. Bu ne? Aslında sizin bu kadar fazla olmamanız gerekiyordu yani. Bunca taş, bunca uf be. Ulan yoruldum lan. Hadi siz evlerinize dönün. Yumurtalarınızı koyun değil mi? Aklımı beynimi sikeyim işte. Niye space'e basıyorsun ki? Ha, ne diye space'e basıyorsun yani şimdi?
Onu da siktiler ve onlar için mutlu son. Oğlum bak ben bunları almaya çalışıyorum ya. Mis gibi etler şeyler var. Tek amacım benim onları almak ya. Ya abi be. Ya bir onları alacağım anasını, batıyor mu ya? Baltam da azalmış zaten. Abi git, yürü git. Ding, lan git. Ah bir sana ne çektim be. Bunları alırken de tabii çekeceğiz. Hadi aldık ha. Tamam, amacıma ulaştım ben. Ne yap? Yürü gidin. Vik vik bağırıyorsunuz. Tamam tamam, bu bak, bu bana çok hızlı. Bu çok hızlı. Bu hızlı bak. Hızlı bitch. Antiseptik solpisyon. Spider Giant. Şey, gözün acımıyor mu ya öyle yaparken? Gözünün acıması lazım ama. Çok pis yani, yere kafayı bildiğin çakıyorsun yani, gözünün acıması gerekir. Uf olur senin gözün, uf olur senin. Ben şunu da alayım. Ha şimdi buradan da bir tane şey çıkıyormuş. Tentacles ha. Tamam neyse, gece olacak, biz ateşimizi yakalım. Değil mi? Yakalım biz ateşimizi. FPS çözümüne karşı en iyi çözüm. Evet, FPS çözümüne karşı en iyi çözüm. Evet. Evet, uykulu olmanın getirdiği zararlar. Burası yani taş biyomu ya. Burası bildiğin taş biyomu ya abi. Öyle bir yürü git. Ya. Boş boşuna ateş yaktık sizin yüzünüzden. Boş boşuna ateş yaktık yani ya. Boş boşuna ateş yaktık anasını satayım. Öf be. Neyse tamam, buradan bize pek yarar gelmeyecek yani abisi.
Ben şu kenardan kenardan ilerleyeyim. Amacım bir köy bulmak. Tek amacım bir tane bir köy bulmak. Adam gibi bir köy bulmak. Bulabiliyor muyum? Yok. Tabii yine beni peşleyeceğiniz. Ah ah. Ah be Wilson. Ah be Wilson. Oğlum sen bu durumlara düşecek adam mıydın be? Boşuna okuyoruz beyler. Adam bilim adamı. Yaptığı işe bak. Ölmemek için hayatta kalmak. Aslında iş değil, sadece bir hayatta kalma. Oh, Saving. Niye? Aslında onun geceleyin demesi gerekmiyor muydu ya? Bak yollarda daha hızlı yürüyebildiğimizi keşfettim. Evet doğru, yollarda daha hızlı yürüyoruz. Altın, altın. I am so hungry mi? Adam aç. Ne yapsın? Adam aç. İşte ondan bir şey köy bulmaya çalışıyorum ya, altın yüzünden. Ve bal. Honey. Bakalım. Altın. Ya niye kasıyor ya? Şu yoldan ilerleyelim. Dümdüz. Tamam, pek de düz değil bu yol. Şimdi bu ne? Bir dakika dur, şimdi biz buraya gidelim. Bir geçit. No, bir geçit. Hemen bir geçidi atlıyoruz. Bakalım nereden uyanacağız. Uyandığım yeri. Uyandığım yeri sikeyim. Neyse arkadaşlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayınız. Ben Necromania.